Karton ver bana, şu kartonu ver. He?
Kaç? Abi bir atom peynirli mi?
He, bir atom bir peynirli ya.
Yaz böyle bir yapayım.
Evet.
Karıştırmayalım.
Evet efendim. Doldur. Küflü peynirli. Hmm. Yaptıkları ne şimdi?
Üç kaşar kavurma, bir kaşar kavurma.
Üç tane kaşar kavurma, tamam.
Tamam o zaman e, ben şu şeyi açayım da ondan sonra gideyim alayım. Tamam.
Evet, içinde on beşte on tane atom geliyor.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ömer, şey, Ömer.
Tabii gel.
Atomlar kutuya koy. Abime buradan çektim. Şimdi evet. Efendim atomlar. Tamam. Şöyle daha devam edelim. Devam edelim. Şöyle, şöyle. Efendim şöyle.
Yukarı çıkar.
Efendim şöyle.
Yukarı çık.
Yukarı çıkaralım.
Yukarı.